Beşinci sınıf matematik dersi onuncu kazanım kavrama testi üçgenler ve dörtgenler ikinci testimiz. Birinci soru. Şekildeki K L M N paralel kenarında K L M açısı yetmiş olduğuna göre L M N kaç derecedir? Paralel kenardaki kuralımız bu açıyla buradaki açının toplamı yüz seksen olacak. Bize L M N'yi soruyor. Bu açıların toplamı da buradaki L açısıyla buradaki M açısının toplamı yüz seksen olacak. Çünkü bu bir paralel kenar. yüz seksenden yetmişi çıkardığımız zaman yüz on kalır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. İkinci soru. Şekildeki A B C D paralel kenarında B K A açısı altmış iki ve C D A açısı elli beş olduğuna göre K A B açısı kaç derece? Bakın K A B bize bu açıyı soruyor arkadaşlar. A B C D paralel kenar olduğu için burası elli beş ise bunun karşısındaki açı da elli beş olur. Ve bakın burada bir üçgen var. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derecedir. Ben elli beş ile altmış ikiyi toplarım. yüz seksenden çıkardığım zaman buradaki açıyı bulurum. Toplayalım hemen elli beş ile altmış ikiyi. Bakın yedi, yüz on yedi. yüz on yediyi de yüz seksenden çıkardığım zaman ondan yedi çıktı üç. Burada yedi kaldı. Evet, altmış üç derece. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü soru. Şekildeki R S P üçgeninde R S P açısı altmış beş derece. R S ve R P doğru parçası yani kenarları birbirine eşit olduğuna göre P R S açısı kaç derecedir? R S ile R P birbirine eşitmiş. O zaman bu bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla ikizkenar üçgende karşılıklı bu iki açı birbirine eşit olacak. Burası altmış beş ise burası da altmış beş olacak. Üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksendi. Bakın altmış beşi altmış beş ile topluyorum ve yüz seksenden çıkarıyorum. altı, altı, on iki, bir daha on üç, yüz otuz. yüz otuzu yüz seksenden çıkardığım zaman arkadaşlar elli kalır. Yani cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuz. Bir dörtgenin iç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı yüz kırk derece olduğuna göre diğer iki iç açısının ölçüleri toplamı kaç derecedir? Dörtgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir arkadaşlar. İki tanesinin toplamı yüz kırkmış. yüz kırkı çıkarıyorum. Buradan iki yüz yirmi kalıyor. Cevabımız A şıkkı. Beşinci soru. Kareli kağıtta A B doğru parçası ve K, L, M, N, P noktaları verilmiştir. Uç noktaları K, L, M, N ve P noktaları olacak şekilde doğru parçaları çiziliyor. Rastgele doğru parçalarını çiziyoruz. Buna göre aşağıdaki doğru parçalarından hangisinin uç noktaları sırasıyla A B'nin uç noktaları ile birleştirildiğinde bir paralel kenar elde edilir?
bir, iki, üç birim yukarı, dört birim de bakın sağ tarafa doğru olacak. Çünkü bakın üç birim yukarı, dört birim sağ tarafa. Önce A şıkkına bakalım. K L demiş. K L'ye bakın. bir, iki, üç, dört birim fakat bir, iki birim yukarıda. Böyle bir doğruyla paralel kenar elde edemeyiz. Yanlış. B'ye bakıyorum. K M demiş. Bakın K M de tam köşeden köşeye gitmiş. Bakın A B tam köşeden köşeye değil. üç birim yukarı, dört birim sağ tarafa. Bu da olmaz. P M'yi deniyorum arkadaşlar. Bakın üç birim yukarı ama bir, iki, üç, dört, beş, altı birim sağ tarafa. Bakın bu da paralel olmadı. P ve N'yi deniyorum arkadaşlar şimdi. P ve N'yi birleştirdiğimde üç birim yukarı, dört birim sağ oldu. Bunun uçlarından birleştirirsek bakın burada bir paralel kenarımız oldu. Cevabımız D şıkkı. Altıncı soru. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde A B E açısı on dokuz ve A D eşittir E C olduğuna göre E C D açısı kaç derecedir demiş. Önce verilenleri hemen şeklin üzerine yerleştirelim. A B açısı on dokuzmuş. Yani burası on dokuz derece arkadaşlar. Ve A D şu noktamız. Yedinci soru. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Bir. Eşkenar üçgenin bir açısının ölçüsü altmış derecedir. Evet, üç kenarı eşit olan üçgenimizin bir açısı altmış, diğerleri de altmıştır arkadaşlar. Doğru. Karenin bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir. Evet, bu da doğru. Dikdörtgen ve karelerimizin köşeleri, iç açıları doksan derecedir. Tüm iç açıları eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen denir. Yanlış arkadaşlar. dört. Üçgenin bir iç açısının ölçüsü en fazla doksan olabilir. Hayır, geniş açılı üçgenlerimiz de var bildiğiniz gibi. Yanlış. Cevabımız iki tanesi doğru. B şıkkı. sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgenin genel özelliklerinden biri değildir? A. Kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, kenar uzunlukları birbirine eşit. B. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Evet, bu da doğru. C. Bütün iç açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Hayır arkadaşlar. Bu kare ve dikdörtgen için geçerli. Cevabımız C şıkkı. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi paralel kenarın genel özelliklerinden biri değildir? A. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu doğru arkadaşlar. B. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Zaten adı buradan geliyor. Doğru. C. Karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Evet, bakın şöyle çizerek gösterecek olursak paralel kenarımızı. Bu karşılıklı açıları birbirine eşit.
Bu da doğru. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Hayır, bakın bu köşegen çok uzun olduğu halde bu köşegen kısadır. Cevabımız D şıkkı. onuncu soru. Şekilde A B C D kare ve A B E bir eşkenar üçgendir. Buna göre E B C açısı kaç derece? Bakın eşkenar demiş ve bu da bir kareymiş. Yani buralar doksan derece olacak ve burası altmış derece olacak arkadaşlar. Bakın bize E B C'yi soruyor. E B C yani şu açıyı soruyor. doksan derece olduğuna göre burası altmış ise buraya doksandan altmışı çıkardığımız zaman arkadaşlar otuz derece kalıyor. Yani burası otuz derece. Cevabımız B şıkkı. on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisinin köşegenleri her zaman dik kesişir? Tabii ki arkadaşlar karelerin köşegenleri birbirine her zaman dik olarak kesişir. Cevabımız A. on ikinci soru. Şekilde B C D noktaları doğrusal, C D E bir eşkenar üçgendir. A B C üçgeninde A B C kırk derece, B A C yetmiş beş derece olduğuna göre A C E açısı yani şu açı kaç derecedir diye soruyor. Bakın E C D'ye eşkenar dediğine göre buralar altmışar derece olacak. Çünkü iç açıların hepsi altmış dereceydi. Şimdi bakın şuradakini bulmak için şu ikisini yani kırk ve yetmiş beşi topluyorum. yüz seksenden çıkarıyorum. Çünkü iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi bir üçgende. yetmiş beş artı kırk buradan yüz on beş çıkar. yüz seksenden çıkarıyorum burayı bulmak için. Buradan da bakın altmış beş derece kalır. Yani burası altmış beş derece. Şimdi bakın burası doğru açı. Doğru açı biliyorsunuz yüz seksen derece. Ve bakın altmış var, altmış beş var. Şimdi burayı da bulmak için bu ikisini toplayıp yüz seksenden çıkarıyoruz. Yani altmış artı altmış beş yüz yirmi beş. Bunu yüz seksenden çıkardığım zaman bu açımızı buluruz arkadaşlar. yüz yirmi beşi çıkardık. beş, yediden iki çıktı beş. Evet, elli beş derece. Cevabımız C şıkkı.